Hormonların genel özellikleriyle ilgili olarak dokular ve organlar arasında koordinasyonu, iletişimi sağlar. Doğru. Hedef dokuları üzerine etkilidir. Tabii ki bu hedef doku tüm vücutta olabilir. Sadece bir dokuda olabilir ama hedefleri üzerine etki gösterirler. Doğru. Etkileri hızlı değil, aksine yavaş ve uzun sürelidir. Tam tersi olmalıydı. Yanlışı bulduk. Devam ediyorum. İlgili yerlere kan yoluyla taşınırlar. Çünkü endokrin bezlerden üretilirler. Endokrin bezler e, salgılarını kana salgılayan hücrelerdir, dokulardır. Az ya da çok salgılanmalarına bağlı olarak hastalıklar, rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. O zaman cevabımız C seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Hormonlar hangilerinden salgılanabilir? Hormonlar en çok zaten endokrin yani iç salgı bezlerinden üretilir. Tiroid gibi, böbrek üstü bezi gibi. Peki nöronlar üretebilir mi? Örneğin hipotalamus bir nöron yapılı olmasına rağmen, beyin yapısında olmasına rağmen A D H ve oksitosin hormonlarını üretebilir. Veya asetilkolin bir hormon çeşididir ama nörotransmitter madde olarak da üretilebilir. Karma bez örneğin pankreas hem sindirim enzimi üretir hem de insülin, glikagon gibi hormonları üretebilir. O zaman cevabı E bir iki üç seçeneği olmuş oldu. Hipofiz bezi aşağıda verilen hormonlardan hangisini salgılamaz? Büyüme hormonu, F S H yani folikül uyarıcı hormon, M S H yani melanosit uyarıcı hormon ve A C T H böbrek üstü bezini uyaran hormon hipofiz bezinin hormonlarıdır. Ama tiroksin hipofizden değil, tiroid bezinden salgılanan bir hormondur. Burada T S H ile karıştırmamak gerekiyor. Hipofizin ürettiği T S H tiroid bezini uyarır. Tiroid bezi de buna bağlı olarak tiroksin hormonu üretir. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilenlerden hangilerini büyüme hormonu gerçekleştirir? Hücre bölünmelerini sağlar. Büyümeyi sağlar bu sayede. Kütle ve hacim olarak vücudun artmasını sağlar. Tüm vücut hücrelerini etki eder. Tabii ki burada en çok nereye etki eder? Kaslara ve bezlere etki eder. Kaslara ve e, kemiklere etki eder. O zaman cevabımız E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. E, kemiklerde nereye etki eder onu da söyleyelim. Epifiz plaklarına etki eder. Hipofizin arka lobundan salgılanan hormonlar. Hangi hormonlar arkadaşlar bir hatırlayalım. A D H, suyun geri emilimini sağlayan hormon. Bir de oksitosin, rahim kaslarının kasılmasını sağlayan, doğumu gerçekleşmesini sağlayan hormon. Hipotalamusta üretilirler. Hipofiz bezi üzerinden kana salgılanırlar hipofizin arka lobundan. Oksitosin rahim kaslarına ve süt bezlerine etki eder, doğumu kolaylaştırır, sütün dışarıya verilmesini sağlar. Nörohormondurlar çünkü hatırla hipotalamus ara beyin yani beyine ait olan bir kısım olduğuna göre nöronlardan üretilen hormonlar nörohormon olarak adlandırılır. O zaman cevabımız E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Tiroksin hormonu için tiroksin nereden üretiliyordu arkadaşlar? Tiroid bezinden üretilen Metabolizma hızı üzerine etki eden, metabolizmayı hızlandıran bir hormondur ve çalışabilmesi için, aktifleşmesi için iyota ihtiyaç vardır. Bu nedenle iyot eksikliğinde tiroid daha fazla çalışacağından guatr hastalığına neden olur. Hedef dokusu sadece uzun kemikler değil, aksine tüm vücut hücrelerine etkilidir tiroksin hormonu. O zaman cevabımız B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Tiroksin hormonunun anormal salınımına bağlı olarak kretenizm çocuklarda tiroksin eksikliğidir arkadaşlar. Yani anormal salınımına bağlı olarak ortaya çıkar. Tetani hayır, parathormon eksikliğidir. Tiroksinle ilgisi yoktur. Kanda kalsiyum seviyesinin azalmasından ortaya çıkar. Miksödeme ise yetişkinlerde tiroksin eksikliğiyle ortaya çıkar. O zaman tiroid hormonundan salgılanan tiroksin hormonunun e, eksiklik durumlarında kretenizm ve miksödeme ortaya çıkar. Fazlalığını da hatırlayalım. O zaman da Graves ya da zehirli guatr hastalığı ortaya çıkar. Cevabımız bir üç C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Aşağıdaki şekilde parathormon ve kalsitonin hormonlarının çalışması gösterilmiş. Kalsitonin ve parathormonla ilgili olarak parathormon ve kalsitoninin ne zaman salgılanacağını, yani uyarıcılığını kandaki kalsiyum seviyesi belirler. Doğru. Kandaki kalsiyum arttığında kalsitonin, azaldığında parathormon salgılanır. Parathormon ve kalsitonin birbirlerine zıt, yani antagonist çalışır. Doğru. Parathormon çok fazla salgılanırsa ne olur? Kanda kalsiyum seviyesi artar. E, kalsiyum seviyesi artınca da böbreklerde böbrek taşına neden olabilir. O zaman cevabımız bir iki üç E seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu.